C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Beyazıt Meydanı'nda binlerce kişiye seslendi. Miting alanına aydınlatma cihazı alınmaması dikkat çekerken Özel, meydanın tarihi direniş ruhunu vurguladı. Bu meydan, hürriyetin ve mücadelenin meydanıdır dedi.
Bu meydan politik hafızası çok güçlü, çok canlı olan bir meydan. Hürriyet mücadelesinin, özgürlük mücadelesinin kalbi burası. Her şey burada başladı, pek çok şey burada bitti. Ama bu meydan tarihi önemini hiç kaybetmedi. Bu meydanda direniş var. Bu meydanda itiraz var. Bu meydanda mücadele var. Bu meydanda cesur kalpler, bu meydanda vatan için toprağa düşen bedenler var.
Özel, birileri gençlerin sokağa çıkmasından korkuyor diyerek gençleri demokrasi için meydanlara çağırdı. Bu ülkenin yarınlarını kurtardınız diyerek katılanlara teşekkür etti.
on dokuz Mart akşamında sen eğer bunu yapıyorsan bize, demokrasiye, gençlere, sen bir diploma iptaliyle bu ülkede devletin verdiği her kağıdı değersizleştiriyorsan, geleceği çalıyorsan, evet ben de sokağa çağırıyorum herkesi, sokağa çağırıyorum herkesi.